Transfer iddialarımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Son birkaç günde çıkan transfer haberlerine birlikte bakacağız. Son zamanlarda videolarımıza verdiğiniz ilgi için gerçekten çok teşekkür ederim. Bu ilginin karşılığını verebilme adına durmaksızın çalışıyorum. Videolar sık sık gelmeye devam edecek. Kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Destek olmak isterseniz de videoyu beğenebilirsiniz. Bu arada birkaç gün önce başlatmış olduğumuz çekilişe katılmak için de sadece abone olmanız yeterli. Keyifli seyirler. Takımlarımızın Avrupa'daki maçlarıyla videomuza başlamak istiyorum. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Adana Demirspor'un da Konferans Ligi'ndeki rakipleri belli oldu. Şu anda ekranda. Sizce hangi takımlarımız turlamayı başarır? Tahminlerinizi yorumlar kısmında mutlaka bekliyorum. Paris Saint Germain'de mutlu olmadığı söylenen ve ayrılması durumunda Real'e imza atacağı konuşulan Kylian Mbappe hakkında Manu iddiaları dolaşıyor. Peki neden Real değil de Manchester United? Biliyorsunuz Paris Saint Germain'in sahibi Katarlı iş adamları. Manu'nun da yakın zaman içinde Katarlı bir iş adamı olan Jassim bin Hamad El Thani'ye satılacağı söylentileri var. Paris Saint Germain oyuncusunu başka bir takıma vermeyi istememekle birlikte Katar bünyesinde bulunan bir takıma vermeyi kabul ediyor. Mbappe'nin de malum iki yıllık daha kontratı var. Eğer Paris'ten ayrılmak istiyorsa kulübün de kabul edebileceği bir takıma gitmesi lazım. Kulüp yönetimi de yani Katarlı iş adamları da Mbappe'nin Real'e gitmemesi için ellerinden geleni yapıyor. Real Başkanı Perez'in en büyük hayali Mbappe'yi getirebilmek. Mbappe'yi getirebilme umuduyla Benzema'nın ayrılığına rağmen takıma otuz üçlük Joselu dışında santrafor almadı. Ancak Perez'in bu yoğun isteğine rağmen Mbappe'yi Real forması altında izleyemeyebiliriz. Peki siz Mbappe'nin yerinde olsaydınız ne yapardınız? Sizce iki yıl bekleyip sözleşmesi bitince Real'e gitmek mi yoksa bu yaz Manu'ya gitmek mi daha mantıklı? Santrafor transferi yapmak isteyen Paris Saint Germain Harry Kane ile ilgileniyor. Oyuncuyla görüşmeler yapılıyor. İngiliz santraforu Real Madrid ve Manu da istiyordu ancak Real bu transferden çekildi. Manu ise oyuncunun sözleşmesinin bitmesine bir yıl kalmışken yüz milyon euroya yakın bir bonservis ödemeyi mantıklı bulmuyor. Harry Kane transferi şu an için Paris Saint Germain yönetimi adına en büyük hedef haline geldi. Paris Saint Germain Harry Kane dışında Atletico Madrid forması giyen Antoine Griezmann'la da ilgileniyor. otuz iki yaşındaki Fransız futbolcu Atletico'ya döndükten sonra tekrar kendini buldu. Bu sezon çıktığı kırk sekiz maçta on altı gol on dokuz asisti var. Önce kiralanmıştı, daha sonra yirmi milyon euroya bonservisi alındı. Eğer Paris Saint Germain oyuncuyu almak isterse Atletico kısa süre içerisinde bu işten karlı çıkabilir. Suudi Arabistan takımları transferlerine kaldığı yerden devam ediyorlar. Son olarak Hakim Ziyech Al Nassr'a, Edouard Mendy Al Ahli'ye, Kante Al Ittihad'a, Kalidou Koulibaly ise Al Hilal'e transfer oldu ancak durmayacaklar. Benzema'nın takımı Al Ittihad Tottenham'dan Heung-min Son için altmış beş milyon euro teklif etti. Ama Güney Koreli futbolcu gitmek istemiyor. Paris Saint Germain forması giyen Verratti'yi de Al Hilal istiyor, yüklü bir teklif geldi. Oyuncuyu gitmeye ikna edebilirlerse Verratti de Suudilere katılacak. Bonservisi elinde olan Sergio Ramos için de Al Ahli teklif getirdi. Ramos kariyerini başladığı yer olan Sevilla'da bitirmek istiyordu ancak yüklü bir miktar parayla bu kararından vazgeçebilir. Al Ahli ayrıca Manchester City forması giyen Riyad Mahrez'i transfer etmek istiyor.
Yüklü bir bonservis ve bir o kadar da maaş verip bu işi bitirebilirler. Chelsea'den Romelu Lukaku'yu da isteyen Arap takımları oldu ancak Lukaku yirmi milyon euroluk teklife doksan milyon euro istiyorum diyerek cevap verince o iş olmadı. Ronaldo'nun takımı Al Nassr'da orta saha bölgesini kuvvetlendirmek için Marcelo Brozovic transferini bitirmek üzere. Stoper bölgesine Gvardiol transferini bitirmek üzere olan Manchester'da bazı ayrılıklar da yaşanıyor. Mahrez'in Arabistan'a gidebileceğinden bahsetmiştim. Walker da Bayern'e gidebilir. Sözleşmesi biten İlkay Gündoğan ise Barça'ya imza attı. Uzun zamandır konuşuluyordu, nihayet imzalar atıldı. Bernardo Silva'yı da Paris Saint-Germain istiyor. Oyuncuyu ayrıca Barça ve Arap kulüpleri de istiyor. Ekonomik açıdan Barça'ya transfer olması zor görünürken oyuncu Suudi Arabistan'a gitme konusunda çekimser davranıyor. Manchester'ın mavi tarafından İlkay transferini bitiren Barcelona Cancelo'yu da istiyor. Cancelo'nun Pep Guardiola ile arası pek de iyi olmadığı için kesin olarak ayrılacak. En ciddi talibi ise Barcelona. altmış milyon euro civarında bonservis konuşuluyor. Finansal krizde olan Barça için oldukça büyük bir miktar. Seri bir şekilde oyuncu satışına başlayan Chelsea'de ise Mason Mount ayrılıyor. Manchester United oyuncuyla tüm şartlarda anlaştı. Chelsea altmış beş milyon pound talep ediyor. yirmi dört yaşındaki İngiliz futbolcunun kontratı bir yıl sonra sona eriyor ve uzatmayı düşünmüyor. Chelsea oyuncu satışlarından gelen parayı yine oyuncu almak için harcayacak. İlk hedef Brighton forması giyen Moises Caicedo. Bu transferin bonuslarla birlikte doksan milyon poundu bulması bekleniyor. Transferde artık son aşamaya gelindi. Premier Ligi dördüncü sırada tamamlayan Arabistan Prensi Selman'ın takımı Newcastle United, Milan'dan Sandro Tonali'yi istiyor. yetmiş milyon euro civarında anlaşma sağlanmak üzere. Görüşmeler olumlu şekilde ilerliyor. Ayrıca Inter'den Barella'ya olan ilgilerini de söylemiştim. Şampiyonlar Ligi için iddialı bir kadro kuruyorlar. Ancelotti'nin elinde joker bir oyuncuya dönüşen Federico Valverde'yi Premier Lig'den üç takım transfer etmeyi düşünüyor. Bu takımlar Manchester City, Liverpool ve Chelsea. Real'in vereceğini sanmıyorum. Sezon başında Napoli'ye transfer olan Kim Min-jae şampiyonluğun ardından Bayern'e transfer görüşmesi yapmış ve transfer bitmeye bayağı yakınlaşmıştı. İngiliz basınına göre City'nin oyuncuya olan ilgisi Kim Min-jae'nin kararını değiştirdi. Kim Min-jae şu anda askerlik görevi için ülkesinde bulunuyor. İki hafta sonra kararını verecek. Paris Saint-Germain'in geri satın alım maddesiyle birlikte P S V'ye gönderdiği Xavi Simons orada harika bir sezon geçirdi. yirmi yaşındaki on numara çıktığı kırk sekiz maçta yirmi iki gol on iki asistle oynadı ve güncel piyasa değerini otuz milyon euroya kadar çıkardı. Paris Saint-Germain'in geri satın alım maddesi ise sadece altı milyon euro. altı milyon euroyu P S V'ye ödedikleri an oyuncuyu tekrar alabiliyorlar. Ayrıca Hollandalı futbolcuyla Arsenal, Manchester United, Brighton, Tottenham, Leipzig ve Borussia Dortmund ilgileniyor. Bu sezon T F F birinci Ligi altıncı sırada bitiren ancak playoff'larda elenip Süper Lig'e yükselmeye hak kazanamayan Eyüpspor, Diego Costa ile ilgileniyor. otuz dört yaşındaki İspanyol santrafor bu sezonu Wolverhampton'da geçirmişti. Eyüpspor yönetimi teknik direktörleri Arda Turan sayesinde Diego Costa transferini bitirebileceklerine inanıyorlar.
Zaniolo'nun satılacak olması ve Rashica'nın takımına tekrar dönmesiyle bir kanat transferi yapmak isteyen Galatasaray'ın hedefinde Christian Pulisic var. Amerikalı futbolcu Chelsea'de yaklaşık dokuz milyon euro kazanıyor. Galatasaray'ın bu parayı ödemesi mümkün değil. Tıpkı Icardi transferinde olduğu gibi Galatasaray'ın Pulisic'i kiralarken maaşının büyük bir bölümünü Chelsea'nin ödemesi gerekiyor. Oyuncuyu kadrolarında düşünmüyorlar. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne katılım sağlayabilirse yeniden form tutması için gönderme ihtimalleri bulunuyor. yirmi dört yaşındaki Pulisic ise Galatasaray'da oynamaya sıcak yaklaşıyor. Santrafor için de Icardi transferini bitirmek için yoğun bir çaba sarf eden Galatasaray, Icardi'nin gelmeme ihtimaline karşın hazırlıklarını yapıyor. Galatasaray, Hollanda Ligi'nde Utrecht forması giyen Anastasios Douvikas'la ilgileniyor. yirmi üç yaşındaki Yunan futbolcu bir seksen altı boyunda. Güncel piyasa değeri altı milyon euro ve Yunan milli takımına çağrılıyor. Bu sezon Hollanda Ligi'nde attığı on dokuz golle gol kralı olmuştu. Toplamda ise yirmi iki gol dört asisti var. Galatasaray'ın açılış teklifi sekiz milyon euro ancak kabul etme ihtimalleri bayağı düşük. Oyuncunun epey talibi var. Galatasaray'ın santrafor için diğer bir alternatifi ise Jhon Cordoba. iki yıl önce yirmi milyon euro karşılığında Krasnodar'a transfer olan Kolombiyalı forvet ayrılmak isteyebilir. Galatasaray oyuncunun bu durumunu yakından takip ediyor. Eğer ayrılmak isterse teklif yapılacak. Güncel piyasa değeri on bir milyon euro olan otuz yaşındaki futbolcu bu sezon çıktığı otuz yedi maçta yirmi bir gol attı, onda gol pası verdi. Galatasaray ayrıca Wolverhampton'ın genç santraforu Fabio Silva ile ilgileniyor. Wolverhampton, Fabio Silva'yı henüz on yedi yaşındayken kırk milyon euroluk bir yatırımla transfer etmişti. Büyük potansiyel olarak görülüyor ancak o potansiyelini henüz yansıtamadı. Geçtiğimiz yıl önce Anderlecht'e ardından P S V Eindhoven'a kiralandı. Bu sezonda Galatasaray'a kiralık olarak verilebilir. Bu sezon toplamda elli bir maçta oynayan genç Portekizli on altı gol atıp altı asist yaptı. Torreira'nın yanına bir orta saha transferi yapmak isteyen Galatasaray, Adrien Rabiot ile ilgileniyor. yirmi sekiz yaşındaki Fransız futbolcunun Juventus'la olan kontratı sona erdi. Bonservisi elinde. Barça başta olmak üzere birçok Avrupa devi oyuncuya ilgi gösteriyor. Bitirilmesi oldukça zor bir transfer. Zaten oyuncu kendisini isteyen takımlardan senelik altı buçuk milyon euro maaş ve on milyon euro imza parası talebinde bulundu. Güncel piyasa değeri de kırk milyon euro olan Rabiot bu sezon çıktığı kırk sekiz maçta on bir gol sekiz asistle oynadı. Galatasaray'ın orta saha bölgesine ilgilendiği diğer bir futbolcu da Eintracht Frankfurt forması giyen Daichi Kamada. yirmi altı yaşındaki Japon futbolcu da tıpkı Rabiot gibi acayip bir sezon geçirdi ve sözleşmesi bitti. Serbest bir oyuncu. Elbette Kamada'nın da birçok talibi var ve Rabiot kadar olmasa bile o da zor bir transfer. Güncel piyasa değeri otuz milyon euroyu bulan Kamada bu sezon çıktığı kırk yedi maçta on altı gol yedi asistle oynadı. Orta saha için Portekiz Ligi'nde Boavista forması giyen Gaius Makouta da gündemde. yirmi beş yaşındaki Kongolu futbolcuyla kişisel şartlarda anlaşma sağlandı. Boavista ile görüşmeler devam ediyor. Galatasaray sol bek için de Stuttgart forması giyen Borna Sosa'yı düşünüyor. Alex Sandro, Angelino ve Nuno Tavares de gündemdeydi. Gündeme gelen son isim Borna Sosa oldu. Galatasaray yedi milyon euro teklif etti. Stuttgart on milyon euronun üzerinde bir gelir bekliyor. bir seksen yedi boyundaki Hırvat sol bekin güncel piyasa değeri on beş milyon euro. Bu sezon çıktığı yirmi sekiz maçta iki gol on asistle oynadı.
Biliyorsunuz dün T F F yabancı sınırına ilişkin bir açıklama yaptı. Yapılan bu açıklamaya göre Türkiye milli takımını seçmeyen bazı gurbetçi futbolcular belirli şartlar altında yerli kontenjanında oynayabilecek. Galatasaray yönetimi de yabancı sınırında elini rahatlatma adına Bayer Leverkusen forması giyen gurbetçi futbolcu Kerem Demirbay ile ilgileniyor. Alman milli takımını seçmesine rağmen Türk vatandaşlığı bulunan Kerem Demirbay da artık yerli olarak oynayabiliyor. Galatasaray oyuncu için teklifi yakın bir zaman içinde iletecek. Bayer Leverkusen'in on numaralı formasını giyen yirmi dokuz yaşındaki Kerem Demirbay çıktığı otuz altı maçta beş gol üç asistle oynadı. Fenerbahçe'de uzun zamandır konuştuğumuz Edin Dzeko transferi nihayet bitti. Dün resmi olarak açıklandı ve oyuncu sağlık kontrolünden geçmek için İstanbul'a geldi. Bosna Hersek basını Edin Dzeko transferini bizden biraz daha farklı yorumluyor. Bosna Hersek basınındaki haberlere göre Fenerbahçe diğer bir Bosnalı futbolcu Edin Visca'yı da transfer edecek. Trabzonspor'un Visca'yı vereceğini hiç sanmıyorum ama Bosna Hersek basınında iki oyuncunun beraber oynayacağı yazılıyor. Taraftarın kanat bölgesine beklediği isimse Wilfried Zaha. Zaha'nın yıllık altı buçuk milyon euro ve yüklü bir imza parası istediğini söylemiştim ancak taraftarlar bu maliyete rağmen Zaha'nın getirilmesi gerektiğini düşünüyorlar. Onlar da haklı, onlara kesinlikle bir şey söylemiyorum çünkü artık Ali Koç'un hata şansı yok. Şampiyonluk için ne gerekiyorsa yapmasını istiyorlar. Fenerbahçe'de uzun zamandır merakla beklediğimiz diğer bir konu da teknik direktör konusu. İsmail Kartal veya Volkan Demirel en çok ismi geçenlerdi. Ancak Abdullah Avcı'nın da ismi sık sık geçmeye başladı. Hatta Abdullah Avcı'nın daha yakın olduğunu söyleyenler bile var. Biliyorsunuz Fenerbahçe taraftarı Abdullah Avcı'yı kesin bir şekilde takımın başında görmeyi istemiyor. Yönetimde gelecek tepkilerden çekindiği için Abdullah Avcı'yı açıklama işini biraz geciktiriyor. Tabi bunların hepsi birer iddia, birer haber. Gerçeği çok yakın bir zamanda öğreniriz diye umuyorum. Peki siz taraftarlar olarak bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Abdullah Avcı Fenerbahçe'nin başına geçmeli mi? Fenerbahçe'den ayrılıp ayrılmayacağı konusunda her gün farklı bir gelişme yaşanan Arda Güler'in geleceği yakında belli oluyor. Arda'nın babasıyla Ali Koç bizzat görüştü. Görüşmeden ayrılmayacağına dair bir karar çıktı diyen de var, henüz belli değil diyen de var. Yabancı basındaysa ayrılıp ayrılmayacağından ziyade ayrılırsa hangi takıma gideceğine dair haberler çıkıyor. Ajax, Paris Saint-Germain, Napoli, Newcastle United ve Benfica'nın ilgisini zaten biliyorsunuz. Bunları tekrar etmeye gerek yok. İtalyan basını ise A C Milan'ın on yedi buçuk milyon euroluk serbest kalma bedelini ödemeye karar verdiğini yazıyor. Fransız basınından L'Equipe ise birçok takımın Arda ile ilgilendiğini ancak Barça veya Paris Saint-Germain'in bu transferde daha önde olduğunu söylüyor. Uzun lafın kısası yerel basınımızda gidecek mi kalacak mı tartışmaları yapılırken yabancı basın Arda'nın gideceğine emin gibi görünüyor. Fenerbahçe bir sol bek transferi yapmayı düşünüyor. Sezon başında kiralık olarak getirilen Alioski tekrar takımına dönecek. Oosterwolde ise beklenen seviyede değil. Bu yüzden Galatasaray'ın da talip olduğu Alex Sandro ile ilgileniyorlar. Brezilyalı sol bekin sözleşmesi bir yıl sonra bitiyor. Juventus iki milyon euro yıllık ücret içeren bir uzatma teklifi yapsa da oyuncu bu teklifi kabul etmedi. Oyuncuyla Fenerbahçe ve Galatasaray dışında Al Nassr ve bazı M L S takımları ilgileniyor.
Fenerbahçe stoper bölgesine de Manchester United forması giyen Eric Bailly ile ilgileniyor. yirmi dokuz yaşındaki fil dişi sahilli stoper Manu tarafından kadroda düşünülmüyor. Zaten bu sezonu Marsilya'da kiralık olarak geçirmişti. Marsilya'daki performansına bakacak olursak ilk on bir oyuncusu olmayı başaramadı. Ligde on yedi, toplamda yirmi iki maçta forma giydi. İki gün önce attığım muhtemel kadro videosunda Willian Arao'nun ayrılabileceğini söylemiştim. Brezilyalı futbolcu kendisini Türkiye'ye getiren Jorge Jesus'un ayrılığının ardından gitmeyi düşünüyor. Arabistan takımlarının devasa miktarlar teklif ettiğini bildiği için kariyerinin sonunda Arabistan'da oynamayı düşünüyor. Arap takımlarından teklif gelmezse ülkesine dönme ihtimali de var. Geçtiğimiz hafta içinde, yani yaklaşık bir hafta kadar önce Beşiktaş yönetiminden birkaç kişi İspanya'ya gitmiş ve Barça yönetimiyle görüşmüştü. O görüşmede sportif direktör Ceyhun Kazancı ve menajer İshak Tutumlu ile birlikte Barcelona futbol direktörü Mateo Alemany vardı. O görüşmeden bir takım işbirlikleri dışında transfere dair haberler de çıkmaya başladı. Beşiktaş geçtiğimiz sezon Osasuna'ya kiralık olarak verilen sol kanat Abde Ezzalzouli'yi istedi. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan yirmi bir yaşındaki faslı futbolcu çıktığı otuz dört maçta altı gol iki asistle oynamıştı. Barça Ezzalzouli yerine Alex Collado'yu kiralık olarak vermeyi düşünüyor. Alex Collado ise yirmi dört yaşında. Güncel piyasa değeri üç milyon euro. Geçtiğimiz yıl Elche'ye kiralanmıştı ve orada ilk on bir oyuncusu olmayı başaramadı. on yedi maçta bir gol bir asisti var. Söz konusu bu görüşmede Beşiktaş'ın istediği diğer bir futbolcu da sağ bek Sergiño Dest. yirmi iki yaşındaki Amerikalı sağ bek bu sezonu Milan'da kiralık olarak geçirmişti. Milan oyuncunun opsiyonunu kullanmadı. West Ham ve Union Berlin'de oyuncuyla ilgileniyor ama onlar için Dest bir öncelik değil. Beşiktaş oyuncuyu kiralayabilir. Ayrıca Beşiktaş, Barça'da istediği kadar forma şansı bulamayan Franck Kessie'yi de kiralamak istiyor olsa da bu transfer diğerlerinden daha zor görünüyor. Çünkü oyuncu ayrılmaya karar verse bile Avrupa'dan birçok talibi var. Türkiye'ye geleceğini hiç sanmıyorum. Tabi bir de oyuncunun yıllık dokuz milyon euro kazandığını unutmayalım. Stoper transferi de yapmak isteyen Beşiktaş, Nantes forması giyen Jean Charles Castelletto ile ilgileniyor. yirmi sekiz yaşındaki Kamerunlu stoper bu sezon neredeyse maçların tamamında oynadı. Formda bir oyuncu. İki ayağını da eşite yakın bir şekilde kullanabildiği için sağ ve sol stoperde oynayabiliyor. Güncel piyasa değeri ise dört milyon euro. Hücumdaki rotasyonu da genişletmek isteyen Beşiktaş, Wolverhampton'dan ayrılan Raul Jimenez'i transfer etmeyi düşünüyor. otuz iki yaşındaki Meksikalı futbolcu prime döneminin çok uzağında. Ancak yine de Süper Lig'de iş yapabilir. Bu sezon yalnızca yirmi maçta oynadı ki zaten bunların çoğunda sonradan oyuna girmişti. üç gol bir asisti var. Geçtiğimiz sezonun başında Beşiktaş'la bir yıllık sözleşme imzalayan Nathan Redmond Beşiktaş'tan ayrıldı. Oyuncuyla bazı İngiliz takımları ilgilense de Beşiktaş'ta kalma ihtimali de var. Redmond kalmak için senelik iki milyon euro istiyor, oyuncuyla görüşmeler devam ediyor. Beşiktaş ve Trabzonspor bonservisi Olympiakos'ta bulunan Philip Zinckernagel ile ilgileniyor. yirmi sekiz yaşındaki Danimarkalı futbolcu bu sezonu Standard Liège'de kiralık olarak geçirdi. otuz beş maçta on iki gol iki asistle oynadı. Asıl mevkisi forvet arkası ama sol ve sağ kanatta oynayabiliyor.
Beşiktaş'ın sezon başında yaklaşık üç buçuk milyon euroya aldığı Muleka için Katar ekibi Al Rayyan üç buçuk milyon euroluk teklifte bulundu. Beşiktaş altı milyon euroluk bir gelir beklerken Şenol Güneş satılmasında bir sorun görmüyor. Evet, bugünlük transfer iddialarımızın sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.